Tanıtacağım makine Einhell'in avuç taşlaması, biraz daha büyüğü. 125'lik 1100 watt. Harika bir ürün.
Devir ayarlı modeli.
Hemen size ürünü tanıtmak istiyorum. Kutudan çıkan kitapçığı, yan bağlantı aparatı, bağlantı aparatını buraya takabiliyoruz, üste takabiliyoruz ve bu tarafa takabiliyoruz. Ergonomik bir sap var. Burada açma kapatma anahtarı, kafa açma kapatma anahtarı var. Harika bir şey. Diğer modellerde de aynı ürün. Kafayı baskılayıp tutmak ve uç takımı değiştirmek için düğmesi burada. Buraya basıyoruz. Koruyucu muhafazası vidalı değil. Kolay bir şekilde elle sıkmalı. İstediğimiz yere getirip sadece sıkıyoruz. Yine uç takacağımız yeri açıp kesici ucu takıp anahtar yardımıyla kafayı tutarak sıkıyoruz. Ürün güzel, harika bir ürün. Bir güzel özelliği de devir ayarının olması. Çalıştığı zaman burada yanan bir ışığı var. Kömür değişimleri çok kolay yapılmış. Elektriğe takıp çalıştırarak da size göstermek istiyorum gücünü. Ben şimdi demir kesmek için hız ayarını 6'ya getiriyorum. Bir demir keseceğim, göstereceğim. Makinede olan hız ayarı sayesinde kafayı söküp şöyle bir ürün alıp böyle bir ürünle de araç pasta işlemi yapabiliriz. Sadece kafadaki diğer fazla aksesuarları söküyoruz. Hız ayarını 1'e getiriyorum. Çalışması bu. Bununla da polisaj işleri yapılabileceğini düşünüyorum. Tabi o zaman kafa kısmının tutacak kısmını o zaman yukarıya takarız. İşlem böyle. Güzel bir ürün. Muhafazasını takmak çok kolay.
Devir ayarının bir faydası da ağaç gibi ürünlerde, zımparada ağaç gibi ürünlerin yanmasını önlüyor devir ayarı kısılarak. Umarım faydalı olmuştur.